İnsan aklını ve vicdanını nasıl temizler?
Güzel yüzüm o çok ciddi bir <laughs> dert insanlar için. Şöyle oluyor. Bizi çocukluğumuzdan itibaren mesela korkak alıştırırlar. Mesela kedi gelir korkar. Köpek gelir korkar. Anne mesela bir şey görür tavana sıçrar evde. Öğretilir yani. Sokakta birini görsün bağırarak kaçar. Filmlerde falan. Veya işte egoist olmak öğretilir. Dedikodu öğretilir. Kıskançlık öğretilir. Kıskançlık en geniş şeklinde öğretilir filmlerde falan. Hatice yaktın beni diyor falan mesela alıyor onu vuruyor falan filmde. Ben de kendimi vuracağım Hüseyin diyor falan. Böyle dehşet verici bir dünya. Ondan beyin yıkanıyor, eğitiliyor, eğitiliyor, eğitiliyor. Bir sefer beyin insana hakim oluyor. Beyin zaten insana hakim bir varlık. Bu sefer kadın mesela farz edelim, kıskançlıkla karşılaştığında beyni onu kontrol altına almaya başlıyor. Ona direnemiyor. Anlayamadığı bir güç onu zorluyor. Ya istemiyorum diyor ama onu kontrol ediyor. Mesela korkmak istemiyor ama korkuyor. Yani istemiyor, nefret ediyor korkmaktan ama zorla korkuyor. İşte ona nefis deniyor. Beyin onu ezberliyor. Yani kötü olan şeylerin hepsini ezberliyor. Onu kanırtarak, kanırtma gerekiyor artık. Değiştirmek çok güçlü bir irade ve akıl gerektiriyor. Mesela zorla korkunun üstüne gidilip eze eze onu değiştirmek gerekiyor. Beyni ona alıştırmak lazım. Bir de kolay kolay da alışmıyor beyin. Yani çok inatçıdır. Çok özellikle eşek gibi inatçıdır. Mesela korkmamayı 6 ay falan uğraşman gerekir. Ama sonra ezberliyor beyin onu. Ezberledikten sonra da yapar. Yani hiç sen uğraşmadan yapar. Mesela beynin ezberlediği çok fazla şey vardır. Evinizde mesela bir basamak vardır. Siz orayı gözü kapalı geçersiniz normalde yürürken. Yani onu düşünmezsin evde basamak var mı diye. Zaten geçersin. Haberin olmaz. O basamak kaldırıldığında yürümeni şaşırırsın. Geçerken bir acayip olur. Yani basamak varmış gibi basar adam otomatik bilmeden. Mesela şaşırır da yani. Yani ayağı havada kalır. Çok fazladır. Beyin ezberlediğinden oluyor onu. Renkleri ezberler, şekli ezberler, huyu kişiliği ezberler. Buna karşı onu eğitmek vakit alıyor. İşte o nefsi terbiye denilen olay o aslında aklın yani kafanın beyin hücrelerinin eğitilmesi. Ters yönde kanırtarak eğitmek gerekiyor. Eğitildiğinde vazgeçiyor. Mesela korkuya karşı. Ama en ziyade imansızlık çok öğretir çocukluktan itibaren. Mesela Allah'la alay eder adam, dinle alay eder küçüklüğünden itibaren babası. Mesela felekliğin kadere çirkin laflar edilir. Şarkılarda kadere akıl almaz çirkin laflar edilir.
Allah'a peygamberi isyan eden karikatürler, yazılar efendim. Ha, meleklere, hepsine hakaret veyahut alay eden üsluplar. Çocukluğuna itibaren ondan yetişir şahıs. Böyle hep dinsiz, toplum dinsiz, insanlar dinsiz gibi. İşte Darwinizmin eğitimi verilir. Tesadüfen oldu, tesadüfen oldu. Mesela coğrafya dersinde tesadüf, tarih dersinde tesadüf. O beyin onu bir süre sonra ezberliyor. Ona doğrusunu versen bile kafası sürekli oraya doğru gitme eğiliminde oluyor. Onun için bir kere tabii çocukluktan güçlü bir eğitim verirse bu bela olmuyor. Ama biz artık toplum olarak bu belanın içine girdik. Yani olmuş bir kere. Kanırtarak beyni zorla bundan vazgeçirtilmek gerekiyor. Vazgeçirtilmek. Mesela imansızlığa karşı eğilim oluyor insanlarda. Ateistliğe yahut işte dinsizliğe karşı. Zorla eğiterek, delillerini vererek, akılcı olarak ondan vazgeçirtmek gerekiyor. Mesela korkaklığa karşı eğiterek vazgeçirtmek gerekiyor. Ahiret inancı zayıflatılır sürekli eğitimle. Ona karşı sürekli karşı eğitim vererek, direnerek vazgeçirtmek gerekiyor. O zaman akıl tam oturmuş oluyor. Yani sıhhatli bir akıl meydana geliyor. Onun için işte nefisle mücadele falan denilen olay budur. Yani beyin hücrelerinin o ezber gücüyle mücadele etmek. Yani şahıs istemiyor, o bela oluyor yani. Mesela adam karanlıkta bir şey korkuyor, eli ayağı boşalıyor. Normalde istemiyor, kızdırıyor onu. Mesela çok küçük düşürücü bir şey ama oluyor. İşte o zaman üstün üstüne gitmesi lazım. Yani üstün üstüne giderek ondan kurtulmaya çalışması lazım.